Ben öncelikle partimiz HDP adına bugün burada 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde Ankara'da görülecek davada dayanışma çağrısı yapan tüm kurum temsilcisi meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Yine aynı zamanda bugün burada olmayan ancak tüm muhalif kesimlere dönük saldırılara karşı olduğu gibi partimiz HDP'ye dönük saldırılara karşı da her zaman yanımızda olan, gözaltı merkezlerinde, adliyelerde, cezaevlerinde hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan kıymetli meslektaşlarımı, savunmanlarımızı, savunucularımızı saygıyla selamlıyorum. İfade edildi, belki söylenecek çok şey yok. Ancak şunun altını çizmek gerekiyor. Partimiz HDP'ye dönük ve yine diğer tüm muhalif kesimlere dönük hukuk eliyle gerçekleştirilen tüm saldırılar kumpas davalarıdır. Bugün sadece 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan önceki dönem eş genel başkanlarımız, MYK üyelerimiz, parti meclis üyelerimiz, belediye eş başkanlarımız değil, binlerce ayrı davada yargılanan tüm arkadaşlarımıza karşı vesayet altındaki yargı eliyle geliştirilen saldırılar siyasi kumpas davalarıdır. Açıklamada da ifade edildi. Kurulduğu günden itibaren Türkiye halklarının, tüm toplumsal kesimlerin hangi halktan, hangi inançtan, hangi milletten olursa olsun buluştuğu bir adres oldu HDP. Ve siyasi iktidar HDP'nin yarattığı bu umudun kendisi açısından bir tehdit, bir tehlike olduğunu fark ettiği günden itibaren devletin bütün zor aygıtlarıyla ve vesayeti altına aldığı yargı eliyle de partimize dönük saldırılarını geliştirdi. Bugün cezaevlerinde bulunan binlerce arkadaşımızın cezaevinde olmasının tek sebebi barışı savunuyor olmalarıydı. Demokrasiyi savunuyor olmalarıydı. Birlikte aynı toprak üzerinde, aynı gökyüzü altında yaşamanın mümkün olduğunu savunuyor olmalarıydı. Ve bizleri, HDP'lileri savunan kıymetli meslektaşlarımız, avukatlarımız da aslında tek tek her birimizi savunmuyorlar. Türkiye halklarının barış umudunu savunuyorlar. Türkiye halklarının demokrasi umudunu savunuyorlar. Hak ve özgürlükleri savunuyorlar.
Biz bu zorlu yolda yürürken siyasi iktidarın bu kirli politikalarına karşı büyük bir inançla, umutla arkadaşlarımız mücadele ederken her zaman yanımızda olan, birlikte mücadele etmekten onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz siz değerli meslektaşlarımızı, siz değerli hukuk kurumu üyelerini tekrar saygıyla selamlamak istiyorum. İyi ki varsınız.